Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hem grup toplantısında hem de TRT yayınında konuştu. 6 siyasi partinin hazırladığı 244 sayfalık ortak politikalar metnine ciddi şekilde bu metnin Erdoğan'ın kimyasını bozduğunu, kendisini rahatsız ettiğini ve böyle bir büyük mütabakatın Türkiye siyasi tarihinde şimdiye kadar 6 partinin bir araya gelerek vardıkları böyle bir büyük mütabakatın kendisini son derece rahatsız ettiğini hepimiz gözlemledik, bütün Türkiye gözlemledi. Yaptığı grup toplantısının neredeyse tamamını bu metne ayırdı ve kendisi en iyi bildiği, en iyi bildikleri şeyi yapmaya çalıştı. Dezenformasyon yaptı, yanıltmaya çalıştı ve bu metne karşı, yani yılların birikimlerinin ayların emeğiyle baskıya dönüşmüş ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına 9 ana başlık, 75 alt başlık ve 2300 somut vaati ortaya koyduğumuz bu metne karşı son çareye ama en iyi bildikleri şeye sarıldı, yalana sarıldı. Ve yaptığı iş bu metni okuyan herkesin ya bu kadar da olmaz artık dediği bir şey. Ama Recep Tayyip Erdoğan bir şeye güveniyor. Beni bütün televizyonlar canlı veriyor. Ben bu yalanı söylerim ve aksini ispatlasalar da birçok kişiye ulaşmaz, inananlar yanıma kâr kalır. Beni dinleyip başkasını duymayanlar yanıma kâr kalır. Bir ülkenin 21 yıldır yönetiminde söz sahibi olan birisinin umudu attığı yalanın, söylediği gerçek dışı bilgilerin, yaptığı dezenformasyonun kendisi dışında birilerini dinleme imkanı olmayan seçmende yarattığı etkiye kaldıysa vah onun haline, vah partisinin haline, vah bu memleketin haline. Diyor ki şehir hastanelerini kapatacaklarmış. Arkadaşlar hepiniz okudunuz, hepiniz oradaydınız. Şehir hastanelerini kapatacağız diyor muyuz? Hayır. Aksine şunu söylüyoruz. Şehir hastaneleri yaşasın diye kapatılan hastaneleri açacağız diyoruz. Şehir hastaneleri devam edecek. Adı şehir hastanesi olan şehrin dışında yeni bir hastane yapmayacağız diyoruz. Aksine yeni hastaneleri ihtiyaca uygun olarak hastaya en yakın yerde en uygun şekilde yapacağız diyoruz. Sen Bursa'ya şehir hastanesi yapıyorsun. Bursa'nın merkezinden şehir hastanesine taksiyle gidiş 150 lira. Gecenin bir yarısında kapattığın çocuk hastanesine gidemedikleri için, kapattığın doğum evine gidemedikleri için oraya mecbur olan insanların ıstırabını da dindireceğiz diyoruz.
Manisa'daki doğum evini, Manisa'daki devlet hastanesini, Manisa'daki çocuk hastanesini kapatıp ta şehrin dışına şehir hastanesini yapmanı eleştiriyoruz. Böylesini yapmayacağız diyoruz. Mevcutlar çalışacak, kapatılanların mümkün olanını açacağız ya da yenisini yapacağız diyoruz. Ama o diyor ki şehir hastanelerini kapatacaklarmış. Külliyenin kapısına kilit vuracaklarmış diyor. Biz öyle bir şey demiyoruz. Biz diyoruz ki biz Cumhurbaşkanlığını layık olduğu yere Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız. Külliyeyi bilimin, üniversitelerin, TÜBİTAK'ın emrine, kamunun emrine sunacağız diyoruz. 1400 odalı o devasa yer kapısına kilit vurulur mu? Ama Cumhurbaşkanı bir sarayda olmayacak. Orası bilimin sarayı olacak, gençlerin sarayı olacak, yarınların sarayı olacak. Yoksa külliyeyi niye kapatalım o kadar para? Ne yaptınız onu? Emine Hanım'ın bileziklerini bozdurup yaptırmadın ki sen orayı. Hepimizin parasıyla yaptırdın. Ama Cumhurbaşkanı öyle bir israf sarayında durmayacak. Çankaya Köşkü'nde çalışacak. Orayı kamu kullanacak. En doğru şekilde kullanacak. Ha yazlık saray. Çocuk esirgeme kurumundaki çocuklar tatil yapacak orada. Cumhurbaşkanı değil. Ha kışlık saray. Çocuk esirgeme kurumundaki çocuklar kış tatili yapacak orada. Kayak öğrenecek orada. Yoksul çocuklar gidecek oraya. Senin zengin misafirlerin değil. Efendim OHAL kararnamelerini iptal edeceğimizi söylemişiz. Öyle bir şey demedik. OHAL kararnamelerinin yarattığı mağduriyetleri ortadan kaldıracağız dedik. Nedir o? OHAL kararnamesiyle atmışsın, takipsizlik almış ya da yargılanmış, beraat etmiş. Ama uygulamıyorsun yargı kararına rağmen. Bu mağduriyetler ortadan kalkacak. Adil yargılanma hakkı ihlal edildiyse yeniden yargılama talebi bağımsız yargı tarafından değerlendirilecek. Öyle OHAL kararnameleri iptal edilecek. Öyle bir şey yok. Yarattığı mağduriyet telafi edilecek. Hukukun üstünlüğü çerçevesinde. Devam ediyor. Arifiye'yi diyor, yani tank palet fabrikasını. Orayı diyor satacaklarmış diyor. Yahu tövbe estağfurullah. Ne satması? Kamulaştıracağız. Ne diyoruz? Senin verdiğin kişilerin elinden alıp, Katarlıların elinden alıp bunu ordumuza geri vereceğiz diyoruz. Satacaklar diyor. Böyle bir yalan olmaz.
İlk iş onu yapacağız. Ne yapacağız? Katar emirini telefona bağlatacağız. Diyeceğiz ki bizde bir emanetiniz var. O uçan saray var ya, hibe ettikleri. Bizimkilerin de tenezzül ettikleri. Uçan sarayın içine Ankara Esenboğa'dan kalkacak o uçan saray. Sabiha Gökçen'e konacak. Sakarya'ya en yakın havaalanı. İçine ne kadar Katarlı asker, komutan, memur varsa nezaketle bindirilecek. Uçak havadayken Katar emirine bilgi verilecek. Bir emanet vardı o uçan saray. Biz buna tenezzül etmeyiz. Sarayınız sizindir, tank palet milletindir. Bizim vaadimiz bu kardeşim. Ne kapatması ne satması. Ayrıca tabii dezenformasyon dedik ya. Diyor ki bunlar belediyelere, yerel yönetimlere özerklik vereceklermiş diyor. Bakın elimde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucu genel başkanısınız siz. Benim elimde de sizin parti programınız var. Bu parti programının 54. sayfasında yerel yönetim başlığı var. Fosforladım buraya. Bu 54. sayfadaki yerel yönetim başlığında diyorsunuz ki Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına uygun olarak anayasal sistemimize yerel yönetim hakkının dahil edilmesi sağlanacaktır. Nokta. Bakın bizi suçladığını kendi partisinin üzerinde ambleminin de olduğu parti programında bu yazıyor. Sen daha ne konuşuyorsun? Tayyip Erdoğan ayrıca genel kurulda, ayrıca yapmış olduğu grup toplantısında genel kurula gelmeyen, gelmediği için meclisi çalıştıramayan ve meclisin bu sene o oturuma kadar 15 oturum olmuştu, 16 oturum, dördünün kapanmasına sebebiyet veren. Düşünün, haftada 3 gün var, birinde meclis kapanıyor. Neden? Anayasa diyor ki 200 kişi olacaksınız. 200 kişiyi toplamak iktidarın sorumluluğundadır. Muhalefet partisi olarak MHP de destek veriyor 40 kişiyle falan, 30 kişi, 40 kişi. 160 milletvekilini bulamıyor AKP. Ve o yüzden meclisi çalıştıramıyor. Bunu denetlemek muhalefetin görevi. Bu sayıyı sağlamak kendilerinin görevi ve iki milletvekilinden biri neredeyse kayıp. Çünkü içeride 30-40 MHP milletvekili var ve 200'ü toplayamayıp kapanıyor. Dedi ki vatandaşın vergisi size dedi helal olmaz. Doğru söylüyor. Ben dedi hakkımı helal etmiyorum dedi. Kendini ortaya koydu. İki tane çok önemli gelişme yaşandı.
Adamın fırça attıkları alkışlıyorlar ya. Ya size söylüyor, size. Hakkımı helal etmiyorum diyor, alkış. Ya böyle bir matematik, böyle bir ruh hali, böyle bir davranış olmaz. Sonra Recep Tayyip Erdoğan sizin kalbinize, vicdanınıza, beyninize değil parmaklarınıza ihtiyaç duyuyor, parmak vekil diyor size deyince de kızıyorsunuz. Şifreyi gir ya da parmağı indir kaldır. Ya hakkımı helal etmiyorum deyip kızarken, fırça atarken avcı patlarcasına aynı kişiler alkışlar mı? Hadi alkışladın. Olmaz da alkışladın. Bu konuşmadan yarım saat sonra, bu konuşmadan 30-35 merdiven basamak yukarıda 10 metre ötede genel kurul salonu var. 10 metre ötede. Yine yoklama, ilk yoklamada yine kimse yok. 30-40 kişiler içeride. Verilen süreden sonra koşa koşa 200 kişiyi zor tamamladılar. Bugün var gazetelerde. Ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir anlayış olur mu? Bu dağılmışlığın, savrulmuşluğun işareti. Güçlü lider Recep Tayyip Erdoğan. Bir ara ne diyorlardı? Dünya lideri. Ya grubu tutamıyor. Fırça atıyor, alkış yapıyorlar, girin içeri diyor, yine girmiyorlar. Bir aralar metal yorgunluğu diyordu. Bu ne? Bu ne? Zihin yorgunluğu, beden yorgunluğu, metal yorgunluğu, iktidar yorgunluğu ve umutsuzluk. Listeye koymaz diyorlar. Liste kazanmayacak ki zaten. Koysa ne olur, koymasa ne olur diyor. Kiminin ayakları geri geri gidiyor, kiminin ayakları başka yerlere gidiyor. Ve bomboş salon, bomboş. İçeride çok önemsedikleri kanun görüşülüyor. YÖK kanunu, bomboş sıralar. Milletimiz görüyor bunları. Milletimiz 3 ay sonra, 3,5 ay sonra görevi verdiğinde böyle yorulmuşlara, yılmışlara değil, bu görev için sabırsızlananlara, derdini durduracaklara, o salon, o iktidar sıraları Millet İttifakı tarafından, milletin görev verdiği milletvekilleri tarafından nasıl hınca hınç olacak, nasıl takır takır takır, öyle beşli çetenin, ailenin, bilmem nenin değil, milletin yararına yasama yapılacak, herkes görecek. Orada zenginlerin vergilerini affetmeye değil, yoksulların karnını doyurmaya, işsize iş bulmaya el kaldıracağız hepimiz.